Herkese merhaba. Her birinizin çok güzel bir gün geçirmesini dilerim bugün arkadaşlar. Kartların size müthiş müjdelerle gelmesini, sizi çok mutlu edecek, çok keyiflendirecek potansiyelleri göstermesini. Bakalım bir kart düştü aşağıya, o kart neymiş ve bize ne söylüyormuş. Sürpriz, bakın burada kim varmış. <laughs> Gördük seni, tamam gördük. Bakalım neler yaptın sen yine, gördük. İmparatoriçemizi de gördük, endişe etmeyin. Kupa asımız kendini yine ısrarla gösterdi. Hadi bakalım bugün neler oluyor arkadaşlar. Bu videoya ne zaman denk gelirseniz, bu videoyu tekrar ne zaman izleyecek olur iseniz ya da çok ileri bir zamanda bu videoya denk gelen arkadaşım, bu videoyu seyrediyorsan bir sebebi vardır. Biz de şimdi bu videonun neden ortaya çıkmakta olduğunu öğreneceğiz. Arkadaşlar bugün ay kartı günü ve kupa beşlimiz de bize depresif bir ruh halinden bahseder. Gördük. Tamam ama ben bu kartta şu aha yıldızdan da bahsediyor. Şöyle bir niyetimi aldım. Niyetimi aldıktan sonra da bir daha şöyle bir karıştırmak istiyorum.
Before Tarot dersi kartlarımı hemen bir devreye sokacağım. Şunlar da kendileri gitti oraya, gitsinler ya. Vardır söyleyecekleri bir şey. İkisi de iki ayrı yere gitmeyi seçti resmen. O yüzden onları da alıyorum arkadaşlar. Olaylar olaylar var yine burada. Deste altında gördüğümüz kartta hatırladınız mı?
Lenormandlarım koşun. Lenormandlarımı açmadan evvel size burada ne olduğuna ilişkin bir ön bilgi vereceğim arkadaşlar. Çünkü Lenormandlarım bu işi biraz daha derinleştireceklerini biliyorum. Onun evvelinde bir olayı algılamak adına, olayı ilk ve basit cümlelerle algılamak adına <coughs> sevgili arkadaşlarım, burada benim algıladığım şey tam olarak bir evlilikten bahsediyor olacağımız ve üçlü ilişki içeren bir evlilikten bahsediyor olacağımız. Bu tam anlamıyla geleneksel hale getirilmiş bir evlilik olmasa bile ama %90'ı için böyle konuşacağım. Bu evlilik yoluna gitmiş bir ilişkiden de bahsedebilir. Bu evlilik kararı almış iki insandan da bahsedebilir. Ve bu sizin hayallerinizin yıkılma aşamasına geçmesine sebep olacak başka çevresel faktörler de içeren bir açılım olacak gibi gözüküyor. Çünkü geçmişinizde tam olarak bu var. Tamamlanmanız ve kendi başınıza yola çıkmanız var. Değerli arkadaşlarım, hayallerinizin kırılma aşamasına, yıkılma aşamasına geçtiğini fark etmemişsiniz bir üçlü ilişki içerisinde. Fakat burada üçlü ilişkiye izin verin, şöyle detaylandırmak istiyorum. Bu ilişkinin içerisine girmiş olan yahut getirilmiş olan yahut sizin bir ilişkiye üçüncü insan olarak girmenizin dışında aynı zamanda eş, dost, çevre ve arkadaş gibi unsurlar da olabilir. Değerli arkadaşlarım, sizin yakın dönemde ama çok yakın dönemde pek çoğunuzun Sağlam bir depresyon geçirdiğini görüyorum. Hatırlıyor musunuz? O ilk yaptığım açılımda, ilk kartları açtığım zaman da gördüğümüz kupa beşlisi olmuştu. Onun yerinin de şimdi burada olduğunu görüyorum doğrusunu isterseniz. Burada bir acılı bir aşk hikayesi göreceğiz arkadaşlar. Acılı bir aşk hikayesinden kendinizi nasıl başarıyla çıkarttığınızın öyküsünü okuyacağız, öğreneceğiz burada. Şimdi Lenormandlarımla da artık destekliyorum. Evet, labirentte kaybolmanız, yuvanız ve yuvanızın artık labirentiniz haline gelmesi ve sizin orada kaybolmuşluğunuz ve evet sizin resmi kağıt gibi de olabilir bu. Çünkü burada kader çarkıyla bu dönemi tamamlamanız gözüküyor. Ve burada artık kendi yaşam yolunuza gitmeniz, dün de bu vardı ve üçtü, İmparatoriçeydi. Biraz önce de İmparatoriçeyi gördük. Ay yaşasın! Gerçekten güçlü kadınlar var burada yahu. Kendi merkezinize, kendi saflığınıza, kendi çocuk masumluğunuza, belki çocuğunuzla birlikte gör diyor. Görmemizi istediği de bir şeyler var. Sevgili arkadaşlarım, bir eş, bir dost, bir aile değil burada. Burada doğrudan doğruya artık bir aileden ve yuvadan bahsediyoruz. Ve birilerinin bu aile ve yuvayı bir labirent ortamına sokması ve o labirent ortamında kişilerin artık o yuva ortamında kendisinin nasıl hareket edeceğini ve nasıl yer yön bulamayacağı bir noktaya geldiklerinden bahsediyoruz. Fakat burada hemen söylemeliyim ki çok sağlam kararlarla, çok sağlam ve cesur adımlarla, hatta biraz da mücadeleci bir tavırla siz kolektifte bağlı olduğum, enerji olarak bağlı olduğum kişi çok net bir kararla ve hatta mücadeleyi de göze alarak bu dönemi kapatıp kaderin çarkını döndürüp kendi somut varlığınızı, belki varlıklarınızı, belki eşyalarınızı, belki şehrinizi, Tamamen geride bırakıyorsunuz. Bir dönemi kapatıyorsunuz. Bakın, buradaki kart bize sizin bu geçirmiş olduğunuz dönemin arkasından bir dönemi kapatmanızdan bahseder. Bir döngünün tamamlanmasından bahseder ve siz döngüyü tekrar kendinize ait olan ne var ise elinize alıp bu işiniz, mesleğiniz, yaşamda tutunduğunuz şeyler, bütün bunların her birini elinize alıp harekete geçtiğinizden bahsediyor. Bu kart da bize diyor ki gidip kendi yaşamını tekrar kurmak, kendi yaşamı için titizlikle tekrar çalışmak, kendi yaşamı için tekrar düzen kurmak. Kimileriniz bir evliliğin içerisinden çıkmış arkadaşlar. Bu açılım üçlü ilişkileri kapsayan bir açılım. Üçlü ilişkileri kapsayan bir açılım. Sizin daha evvel hak ettiğinizi alacağınızı düşündüğünüz ve sizin bunu yaşamınızda büyük bir güzellik, zafere yakın bir duygu olarak değerlendirdiğiniz dönemin size bu karşılaşmanın, bu birlikteliğin, bu birleşmenin size ağır bir suskunluk dönemi, ağır bir karar almaya çalışma dönemi, ağır bir kendinizi kapatma dönemi yaşattığını konusunda uyarıyor kartlar ve kendi merkezinizde olmanız, yaşınız 29 mudur? Çocuğunuz vardır, yaşı 13 müdür? 29 yaşında mı evlendiniz? Şehrinizin plakası bu mu? Doğum gününüz bu mu? Burada iki şey olabilir. Gerçek anlamda çocuklarınız olabilir arkadaşlar ama aynı zamanda da kendi içinizdeki o sevginin masum haline, kendinizin en masum haline dönmeniz için de size bir çağrıdır bu. Ben her iki yönüyle de çok güçlü hissettim. Yani gerçekten bir çocuktan bahsettiğimiz konusunda da eminim. Ve çoğunuzun kendi merkezinize kendinizin gelmesi konusunda kararlı olduğunuzdan da eminim.
Arkadaşlar tavsiye zaten burada çok net gözükmüş. Sizin her şeyden önce bağımlılıklar yaşanan bir ilişkinin içerisinden partnerinizin olabilir. Bağımlılıklar yaşattığı bir ilişkinin içerisinden belki partneriniz bağımlılık çalıştıran, tensel hazlara bağımlılık çalıştıran olabilir, maddelere bağımlılık çalıştıran bir insan olabilir. Yine egosu çok yüksek, kibirli, öfkeli bir insan olabilir. Aynı zamanda korkutma var burada. Yani bir şey hissediyorum burada. Burada ilk defa ben sizi baskıyla tutma ve korkutmayı da hissediyorum burada. Hani sizi, sizin kendinizi asla dengede tutamayacağınız, asla onsuz olamayacağınız konusunda bastıran bir insandan özgürleşmeniz ve kurtulmanız, bunun kararını verip özgürleşmeniz ve kurtulmanız olarak değerlendirdim ben bunu. 4-4. İmparatorumuzun sayısı da 4'tür. Fakat burada ilk defa bu insanın size korku unsuru yaratmış olduğu konusunda bir duygum var. Bu insan sizi korkutmaya çalışmış olabilir. Bu insan seni gidersen şunu vermem, bunu vermem diye bir baskı yapmış olabilir. Bu insan sen bensiz olamazsın baskısı yapmış olabilir. Bu insan sizi burada tutmak konusunda biraz da baskıcı davranmış olabilir. Yetmemiş, gidiyorsunuz arkadaş. Yani gitmeniz daha doğrusu tavsiye ediliyor zaten ama siz burada tüm bu aşamaları zaten geçmişsiniz. Ben burada neler olmakta olduğuna, bunun potansiyelinin nasıl gelişeceğine, bu durumun nasıl gelişme potansiyeli olduğuna dair bir kart isteyeceğim şimdi. Şu kartta ilk defa tehdit gibi, baskı gibi, korkutma gibi şeyler hissettim. Bunlar kendilerini çok atmak isteyen kartlar oldular.
Bir rekabet dönemi, bir çatışma dönemi, onun arkasından merkeze gelme dönemi, paranız, pulunuz, kendinizle bir merkeze gelme dönemi. Bakın bu insanlar sizi bir süre hatta böyle bir konuda askıya almışlar bile. Sizi o korkut... Aynı kartları görüyor musunuz? Benim size kartlarıma aşığım dememin sebebi ne? Bu işte. Baksanıza. Kartlarımla o kadar uyumluyum ve bundan o kadar mutluyum ki. Değerli arkadaşlarım, bu insanlar sizi bir süre belki de bu konularda baskılarını devam ettirmek konusunda istekli de olacaklar. Belki kiminiz bu baskıların biraz yorduğu insanlar olacaksınız. Belki bu baskılarla bir süre mücadele etmeniz gerekiyor olacak. Hatta diyeyim ki kimisi için bu baskıyı yapan insan bile olabilir. Bu baskıyı yapan insan size boyun eğdirmeye çalışıyor da olacak aynı zamanda. Boğa burcunu temsil eder. Belki <clears throat> partnerleriniz, eşleriniz ya da siz boğa burcu olabilirsiniz. Bir mal paylaşımı, bir mülk paylaşımı vesaire bununla ilgili bir sebeplerle iletişiminiz geçebilir. Ama arkadaşlarım diyorsunuz ki en nihayetinde ben artık buradan gidiyorum. Ben buradan çıkıyorum, bu durumdan çıkıyorum. İki tane ana arkana kart var geleceğinizde. Bir tanesi yine şeytan kartı, bir tanesi de asılan adam ve asılan adamdan çıkacak olmanız. Kendi merkezinize geleceksiniz. Kendi paranız, pulunuz. Burada para unsuru da çok var arkadaşlar. Büyük ihtimalle kimi malların bölünmesi, bölüşülmesi, kimi dengede tutulması gereken paraların, hakkınız olanın alınmasına yönelik taleplerinizin, bütün bunlarla ilgili bir aşaması da geçecek. Gelecek tavsiyemize baktığımızda ne görüyoruz diyorum ben size, kartlarıma aşığım, ben kartlarıma aşığım. Bakın burası sizin yine gelecek tavsiyeniz. Diyor ki sen çık gittin. Sen burada yoluna çıkmak için karar aldın. Bak atın duruyor. Sen kararını aldın. Sen her şeyini eline aldın. Sen niyetini kafana koydun. İlerlemek üzeresin. Artık diyor ki sen burada da harekete geçiyorsun. Şuna bakın, şuna bakın. İki tane kartı gerçekten birbirine ne kadar destekleyebilir ki? Bu kartlar birbirine o kadar uyumlu ve o kadar güzeller ki çok seviyorum. Çok seviyorum kartlarımı. Yani arkadaşlar çıkın gidin diyor. Geleceğinizde de diyor bundan dolayı endişe etmeyin diyor. Evet diyor kiminiz bir süre, gelin bir toparlayalım. Kiminiz diyor bir süre Bir belirsiz durum yaşayabilirsiniz, olayları akışına bırakabilirsiniz. Bakış açınızı değiştirmeniz gereken bir süre yaşanabilir ama onun arkasından da size bu bağımlılığı çalıştırtıran, aynı zamanda bana burada çok korku unsuru verdi, çok tehdit unsuru verdi ve çok da şey unsuru verdi. Kibir ve ego o kadar yüksek ki bensiz yapamazsın, sen sensiz hiçbir şey değilsin, sen bensiz hiçbir şey değilsin gibi baskılanmalar yaşamış olabilirsiniz. Ve işte sizin geldiğiniz ve geleceğiniz halde bu. Lenormand'cığım diyorum. Ay, Kipper'cığım, şu durumla ilgili bize biraz daha aydınlatacak, bize biraz daha bunların üzerine eklemek isteyeceğin, söylemek isteyeceğin şey var mı? Bu arada da bir soralım mı? Gelin, tamam şu Lenormand'ları elime aldım artık. Şimdi şöyle şey yapayım. Lenormand'larımı açayım. Ama burada bir doğrudan doğruya soru sormak istiyorum. Ve demek istiyorum ki bu insanların üçüncü kişilerle ilişkisi şu anda ne durumda? Bu insanların şu anda, bu insan, benim kolektifte bağlı olduğum kişilerin hayatlarındaki kişilerin hayatlarındaki üçüncü insanlarla ilgileri, durumları nedir? Bize bununla ilgili bir kart verir misin? Lenormand'dan da istiyorum burada bu kartlardan. Sizin geçmişinizde bıraktığınız, bırakmak aşamasında olduğunuz ya da yakın gelecekte bıraktığınız kişilerin sizin düzeninizin bozulmasına destek olmuş. Bu eş yakınları olabilir, anne gibi, kardeş gibi ama aynı zamanda üçüncü kişiler de olabilir. Evet arkadaşlar, bunların da kendi aralarında bir ağır kalp kırıklıkları olmuş ve büyük ihtimalle bir kalp kırıklıkları olmuş, yeniden bir harekete geçmek istemişler vesaire vesaire. Bu insanlarla çok şey yapmayacağım, kipurlarıma daha çok geçmeyi tercih ederim. Bu insanların da bir pimpon topu gibi bir halleri var. Neden endişeleniyorsunuz? Kiminiz için yargı süresi geliyor çünkü arkadaşlar. Kiminiz için bir mahkeme süresi, kiminiz için bir yargı süresi geliyor. Siz şu anda biraz kapalı hissediyorsunuz kendinizi.
Ama emin olun güneşiniz doğuyor. Evet, endişeli hissedenleriniz var. Evet, yargıyla bu dönemi tamamlaması gereken insanlar var. Şunları yargıyla tamamlaması gereken insanlar var. Aranızda mahkeme süresinde olan insanlar var demek ki. Peki şöyle yapacağım. Şu tabuta bir kart, endişeye bir kart ve yargıya bir kart çekeceğim bu defada. Ve diyeceğim ki bize tabut için bir kart ver. Bize endişe için potansiyel geleceğe yönelik bir kart ver. Bize yargıya yönelik, potansiyel geleceğe yönelik bir kart ver. Arkadaşım bakın ya. Ben kartlarıma aşığım diyorum. Ben kartlarıma aşığım. Arkadaşlarım endişe etmeyin. Hak ettiğinizi alacaksınız. Arkadaşlarım evet bir dengenizi tekrar bulacağınız bir döneme geleceksiniz. Ve sizin şu anda içsel olarak yaşadığınız bütün bu sorgulamalar, kendinizle ilgili konuşmalar, endişeleriniz, bakın şifa, elde şifa var, artık gözler açılmış, artık yolumuzu görüyoruz, önümüzü görüyoruz. Ama aynı zamanda bizim rehberlerimiz de var. Ama aynı zamanda biz artık içsel bilgeliğe de kavuşmuş ve bu içsel bilgeliğin de getirdiği dengelenmeyi yaşar hale gelecek oluyoruz. Gelecek, yakın gelecekte. Endişe etmeyin, bir yargı döneminden mi geçeceksiniz, bir mahkeme döneminden mi geçeceksiniz? Arkadaşım endişe etmeyin. Bir kolektif açılım olduğunu tekrar edeceğim. Bu hepinizin başına gelecek değil. Hepiniz aynı dönemleri yaşıyor olacak değilsiniz ama bu dönemi yaşayacak, bu açılımla rezone olan insanlar. Değerli arkadaşlarım çok endişe etmeyin. Ve Kupa Şövalyesi geldi ve baksanıza şu keyfe. Yoluna çıkıyor, kendiyle yoluna çıkıyor, kendisini yoluna çıkıyor. Balıklarını görüyor musunuz burada, kısmetlerini? Akan suyun güzelliğini görüyor musunuz? Şu attaki duruş, hareket, her şey çok güzel. Arkadaşlar ben çok sevdim. Kiminiz için evet şu an sanki böyle zor gibi gözüküyor, sisli, puslu, bulutlu gibi gözüküyor ama ben sevdim. Ama bitmedi çünkü ağzımda hala böyle sizin için söylemek istediğim bir cümle daha var, bir kelime daha var. Bu sefer de diyorum ki Osho Zen'imiz bize şöyle farkındalık dolu, bize tam bu dönemde işte tutunacağım kelime bu, işte tam olarak kendimi bana hep iyi hissettirecek kelime bu dediğin bir kart istiyorum senden.
Yeniden doğum ve ahenk. Arkadaşlarım dahası olsun mu? Dahası ne olsun? Dahası ne olsun? Yeniden doğum ve ahenk. Yeniden doğumunuz şimdiden, bugünden ve tam şimdiden bütün kalbimle isteyerek ve dileyerek kutlu olsun arkadaşlarım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.